Evet sevgili çocuklar, ben Ümit hocanız. Hatırlarsınız, duyu organlarını anlatmıştık. Bugün duyu organlarıyla alakalı birlikte soru çözümü yapmak istedim. Önce bir etkinlikle başlayalım. Aşağıda verilen cümleleri uygun sözcükler kullanarak tamamlayalım. 1. Uyarıları dış ortamdan alarak sinirlere aktaran ve duyu organlarının yapısında bulunan özel hücrelere ne diyorduk? Evet, duyu almaçları diyorduk. Evet. Sert tabaka göz yuvarlağının ön kısmında saydamlaşarak ışığı kıran, ışığı ilk kıran yer neresiydi? Saydam tabaka veya kornea. Evet, korneayı oluşturur. Kokulu cisimlerden buharlaşarak ayrılan ve havaya karışan tanecikler nokta nokta sıvısı içinde çözünüyor. Neydi bu? Mukus sıvısı içinde çözünerek burundaki sinirleri uyarıyordu. Nokta nokta göze gelen ışık şiddeti fazla olduğunda göz bebeğini daraltır. Göz bebeğinin üstünde ne vardı? İris vardı çocuklar. İrisin görevi neydi? Göze renk veren kısımdı. 5. Nokta nokta ve nokta nokta benzer şekilde uyarılır. Her ikisinde de kimyasal çözünme vardır. Kimyasal çözünme 5 duyu organımızdan ikisinde çok etkindi. Neydi bunlar? Burun ve dil çocuklar. Son sorumuz, kulakta bulunan ve dengemizi sağlamamıza yardımcı olan yapıya, hatta iç kulakta bulunurdu, yarım daire kanalları diyorduk. Şimdi gelelim birlikte soru çözmeye. İnsanlar okuduklarının %10'unu, duyduklarının %20'sini, gördüklerinin %30'unu, hem görüp hem duyduklarının %50'sini, söylediklerinin %80'ini, hem söyleyip hem de davranışa döktüklerinin %90'ını hatırlar. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Onlara bakalım. 1. 5 duyu organımızı kullanarak gerçekleştirdiğimiz, yani duyduğumuz, gördüğümüz, uyguladığımız, söylediğimiz bu türlü davranışlar öğrenmelerde daha kalıcıdır. O zaman 1, ne diyoruz? Doğru diyoruz. 2. Yaparak öğrenme, duyarak öğrenmeden daha etkilidir. Bakıyoruz, %10'u duydukları. Demek ki duyduklarının, okuduklarının %10'unu, duyduklarının %20'sini. Ne diyor?
Hem söyleyip hem davranışa döktüklerinin, yani yaptıkları yaparak öğrenme, duyarak öğrenmeden daha etkilidir. Hem söyleyip hem davranışa döktüklerinin %90'ını. %90 nerede? %20 nerede? Tabii ki daha etkilidir. 2 de doğru. O zaman Bursa olamaz, Ceyhan olamaz. Ya Adana olacak ya Denizli olacak. Tek bir duyu organını kullanarak gerçekleştirdiğimiz öğrenmelerden hiçbir bilgi hatırlayamayız. İşte burada sıkıntı var. Çünkü ne diyor? İnsanlar okuduklarının %10'unu diyor. Hiçbir bilgi değil, daha az bilgi hatırlanır. O zaman cevabımız Adana olarak karşımıza çıkıyor. İkinci sorumuza bakalım. Duyu almaçları ile alınıp sinir hücrelerine aktarılan uyarılar merkezi sinir sisteminin semboller ile belirtilen bölümlerinin hangisinde değerlendirilir? Değerlendirme olayı nerede olur? Tabii ki beyinde. Şekillere baktığımız zaman üçgen şekli neyi veriyor bize? Beyincik. Yıldız şekli omurilik, kare şekli omurilik soğanı ve yuvarlak da beyni gösterdiğine göre, değerlendirme olayı da beyinde olduğuna göre cevap Denizli, yani yuvarlak çocuklar. Cevaplar sağ üst köşede görünüyor. Üçüncü soruya bakalım. Gözümüzle ilgili aşağıdaki yapılardan hangisi öğrencilerden herhangi biri tarafından tanıtılmamıştır? Başlayalım. Aynaya baktığımızda gördüğümüz beyaz kısımdır. Nedir bu? Sert tabaka çocuklar. Kan damarlarıyla gözü besleyen kısım adı üstünde damar, damar tabaka. Işığa karşı duyarlı almaçların bulunduğu gözün en iç tabakası. Bu da neydi? Retinaydı. Değil mi? A tabaka yani. Hangisi tanıtılmamış? Kör nokta. Cevap Denizli. Sağ üst köşeye bakarsak cevap Denizli olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Bu kolay bir soru. Gözümüzdeki tabakaları ne yapacağız? Dıştan içe doğru. En dış tabakada ne vardı? Sert tabaka vardı. Sert tabakadan sonra damar tabaka. En iç tabakada neydi? Ağ tabakaydı. O zaman cevabımız 3, 1, 2 olacak. Cevap Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. Bakıyoruz. Evet, cevabımız Ceyhan.
Yukarıdakilerden kaç tanesi gözü koruyan yapılar arasında yer alır? Gözü koruyan. Kaşlarımız? Evet. Kirpiklerimiz? Evet. Göz kapağı? Kesinlikle. Damar tabaka. Gözü koruyan değil, damarlar yoluyla gözü besleyen tabakadır. O yüzden cevabımız 3 Ceyhan çocuklar. Göz kusurları ve tedavi yöntemleriyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Biz yanlışı bulacağız. A. Renk körlüğü kırmızı ve yeşil renklerin ayırt edilememesidir. Tedavisi yoktur ki anlatmıştım. Renk körlüğü kırmızı ve yeşili ayırt edemez ve kalıtsal bir hastalıktır. Tedavisi yoktur. A neydi? Doğruydu. Bursa'ya bakıyorum. Hipermetrop hastalarda görüntü sarı lekenin önünde oluşur. Bu doğru muydu? Ne dersiniz? Önünde mi oluşurdu, arkada mı oluşurdu? Evet, arkada oluşurdu çocuklar. Bu yanlış. Ceyhan'a bakıyorum. Miyop hastalar uzağı iyi göremez. Evet, miyoplar uzağı iyi göremiyordu. Şaşılık, gözü hareket ettiren kasların normalden kısa ya da uzun olması sonucunda ortaya çıkar. Evet, bu da doğru. Cevabımız Bursa sevgili çocuklar. Hipermetropta görüntü sarı lekenin arkasında, miyopta önünde oluşurdu. Bu ince detaya dikkat edelim. Çiçeğimiz var. Elif çiçek sembolünden yola çıkarak gözü koruyan yapıları takip edecek. Ve hangisine ulaşacak? Retina göz kapağı, tabii ki göz kapağı. Göz kapağına geldik. Göz kapağında kirpikler kör nokta. Tabii ki kirpikler. Cevabımız yuvarlak olacak. Ceyhan. Devam ettik. Güzel bir soru. Fatma görme olayı ile ilgili hazırladığı ödevine aşağıdaki ifadelerden hangisini koyarsa ödevinde hata yapmış olur. Görme olayı ile ilgili bir ödev hazırlıyor ve bu ödeve hangisini koyarsa hata yapmış olur. A. A tabakada bulunan sarı leke üzerinde cismin ters görüntüsü oluşur. Hatırlarsanız cismin görüntüsü ters oluyordu. Gözün neresinde? A tabakada sarı lekede. Demek ki Adana doğru. Bursa'ya bakıyoruz. Cisimlerden yansıyan ışık ışınları önce göz merceğinden sonra korneadan kırılır.
Burada bir terslik var gibi. Değil mi? Önce kornea olması lazım. Ceyhan'a bakalım. Duyu almaçları tarafından algılanan görüntü görme sinirleriyle beyne götürülür. Tabii ki bu doğru bir bilgi. Ters görüntü beyindeki görme merkezinde düz olarak algılanır. Evet, gözde sarı lekede görüntü ters oluşur. Ama görme merkezinde bu görüntü nasıl algılanır? Düz olarak algılanır. Bursa'da ne diyordu? Önce göz merceği diyordu. Hayır. Önce kornea, sonra göz merceği olacak. Cevap Bursa çocuklar. Devam edelim. Şemada X ve Y yerine geliyorduk. Hatırlarsanız önce saydam tabaka yani kornea, ardından ikinci sırada ne olacak? Bakalım, göz bebeği, kör nokta, A tabaka, iris. Neyin içinden geçecek? Göz bebeğinin içinden geçecek. Kör nokta zaten A tabakadaydı. İrisin göz bebeğini küçültüp büyüten yapı iristi. Ama ışınlar nereden geçiyordu? Göz bebeğinden geçiyordu. Göz merceği A tabaka. A tabakada biz görüntüyü nerede oluşturuyorduk? Sarı lekede oluşturuyorduk. O zaman X göz bebeği, Y sarı leke olacak. Cevabımız tabii ki A. Evet. Değişik bir soru. Güzel görünüyor. Yukarıdaki tabloda Aslı, Kerem ve Emre'nin gözlerinin uzağı ve yakını görme derecesi verilmiştir. Aslı, Kerem ve Emre'nin gözleri ile ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi tabloya baktığımız zaman ne diyor? Tek yuvarlak yeterli değil, çift yuvarlak neymiş? Normalmiş. Aslına baktığınız zaman Kerem'de ikisi de çift yuvarlak görünüyor. Doğru mudur? Evet. O zaman Kerem'i normal diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Kerem'e normal dediğimiz zaman baktığınız anda şık direkt karşımıza çıkıyor. Değil mi? Aslı uzağı yeterli görmüyor. Uzağı net görememe neydi? Miyop rahatsızlığıydı. Emre'ye bakıyorum. Yakını net göremiyor. O neydi? Emre hipermetrop. Evet, cevabımız Bursa sevgili çocuklar.
Kulağa geldik. Kulağın işitme ile ilgili olan kısımları aşağıda verilmiş. Ses dalgalarının bu yapılarda izlediği yolu bulacağız. Neydi? Ses dalgaları önce kulak kepçesi yani üçgen. Üçgenle başlayan hangi şık var? Ceyhan var. Bir kontrol edelim. Sonra kulak zarı, sonra çekiç örs üzengi, yuvarlak ve en son salyangoz. Çünkü salyangozda ne vardı? İşitme sinirleri vardı sevgili çocuklar. Cevap Ceyhan. Evet. Bir sonraki soru. İç kulakta yer almasına rağmen işitmede görev almayan. Beyincikle birlikte vücudun dengesini sağlayan dediği anda direkt hangisi aklımıza gelmeli? Yarım daire kanalları çocuklar. Zaten üzengi ve salyangoz işitmede görev alır. Östaki borusu da iç kulakta değil, orta kulakta bulunur. Cevap A şıkkı çıkıyor. Yukarıdaki kulağı oluşturan bazı yapıların görevleri verilmiş. Buna göre eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? 1. Gelen ses dalgalarının işitme sinirleri ile algılandığı kısım. İşitme sinirleri neredeydi? Hatırlarsak iç kulakta, iç kulaktaki salyangozda. Demek ki Ceyhan doğru. 2. Ses dalgalarını toplar. Ne topluyordu? Kulak kepçesi. B de doğru. Ses titreşimlerini kuvvetlendirip iç kulağa taşır. 3. Neyi söylemiş? Kulak yolu. Kuvvetlendirip iç kulağa. Kulak yolu dış kulakta. Orta kulağa geçmesi lazım. Bunda biraz ne var? Sıkıntı var değil mi? Kulak yolu olamaz. Kulak zarının her iki tarafındaki basıncı. Evet, basınç konusunda östaki borusu mutlaka önemliydi. Hatırlarsanız. O zaman cevabımız ne çıkıyor? D şıkkı çıkıyor sevgili çocuklar. Evet. Az önce konuşmuştuk bunu, değil mi? Normal göz ve X göz kusuruna sahip gözde görüntü oluşumları verilmiş. Normal gözde sarı leke üstünde. Bu kusura sahip de kişide görüntü sarı lekenin neresinde oluşuyor? Önünde oluşuyor değil mi çocuklar? O zaman şunu soralım. Görüntü sarı lekenin önündeyse acaba hipermetrop mu?
Yoksa miyop mu? Evet, miyop olacak çocuklar. Miyop neydi? Uzağı net göremezdi, değil mi? Tedavi edilebilirdi. Zaten cevaba baktığımızda X kusuruna sahip göz uzağı net göremez. Doğru bir bilgi. X göz kusuru kalıtsal olup tedavi edilemez. Çocuklar, miyop kalıtsal değildir. Tedavisi vardır. Kalıtsal olan hangisiydi? Renk körlüğüydü. Cevabımız B olması lazım. Diğer şıklara da bir bakalım. X göz kusuru miyopluktur ki söyledik. Normal gözde görüntü sarı lekenin üzerinde oluşur. Tabii ki ters bir şekilde sarı lekenin üzerinde oluşur. Cevabımız Bursa. Fen bilimleri dersi öğretmeninin deri hakkında bildiklerini bizimle paylaşmak isteyen var mı? Sorusuna bazı öğrenciler yukarıdaki cevapları vermişler. Buna göre hangi öğrencinin ifadesi yanlıştır? Ali, en büyük duyu organımızdır. Evet, deri bütün vücudumuzu kaplayan en büyük duyu organımızdır. Ali ne yapmış? Doğru söylemiş. Halit, solunum ve boşaltıma yardımcı olur. Evet, solunum ve boşaltıma, ter olayı mesela çok güzel örnektir. Halil, solunum ve boşaltıma yardımcı olur deri demiş. Doğru bir bilgi vermiş. Naci, vücudu dış etkilerden korur demiş. Evet. Vahit ne demiş? Dış katmandaki hücreler canlıdır. Bu doğru bir bilgi mi? Hayır, bu doğru bir bilgi değil. Cevabımız ne olacak? Vahit yani Ceyhan olacak. Aşağıdakilerden hangisi derinin yapısında bulunmaz? Çocuklar çok net görünüyor. Kan damarları, kıl kökü ve ter bezleri bulunur ama retina neydi? Retina gözün iç tabakası yani A tabakanın diğer ismiydi. O yüzden cevabımız Bursa. Değişik, güzel bir soru karşımızda. Derimizde sıcağı ve soğuğa algılayan almaçlar vardır. Duyu almaçları. Aşağıdaki grafikte bu almaçların ortam sıcaklığına göre uyarılma sıklığı verilmiştir. Baktığımız zaman kalın çizgiyle olan soğuğu algılayan almaçlar, nokta nokta şeklinde olanlar da sıcağı algılayan almaçlar olarak karşımıza çıkıyor. Mesela soğuğu algılayan almaçlar 35-40 dereceden sonra ne yapıyor bakın? Pek aktif değil. Sıcağı algılayan almaçlar da 35'ten önce bakın pek Aktif değil. Ama şu arada ikisinin de ortak olarak algıladığı bir yer var mı? Evet, var. Yani soğuğun bittiği yer, sıcağın başladığı yer arasında bir ortak sıcaklık var. Bunu biliyoruz. Hangi yorum hatalıdır? Ortam sıcaklığı 35 derecenin altındayken sıcağı algılayan almaçlar uyarılmaz. Bakıyoruz nokta noktalı almaçlara, 35'in altında görüyor muyuz? Hayır, 35 ile başlıyor. Bu doğru. Soğuğu ve sıcağı algılayan almaçlar hiçbir sıcaklıkta birlikte uyarılmaz. Evet. Bakın az önce söylemiştim. Sıcağın başladığı yerle soğuğun bittiği yer arasında bir ortak nokta var. Demek ki birlikte uyarıldıkları birkaç derece var. Bursa olması lazım ama diğer şıkları da okuyalım. Ortam sıcaklığı 40 derece iken sıcağı algılayan almaçlar uyarılır. Evet, 40 derecede sıcağı algılayan almaçlar ne yapılabiliyor? Uyarılabiliyor. Ortam sıcaklığı 35 derecenin altına düştükçe soğuğu algılayan almaçların uyarılma sıklığı artar. Bakın uyarılma sıklığı neredeyse 0 derecede en fazla soğuğun. Evet, 35 derecenin altına düştükçe bakın uyarılma sıklığı ne yapıyor? Artıyor. Cevabımız Bursa olması gerek. Geldik dil. Ayfer çikolatayı, Ayşe limonu, Filiz acı biberi çok seviyormuş. Ayfer, Ayşe ve Filiz sevdiği yiyeceklerin tatlarını yukarıdaki şekli verilen dilin hangi kısımlarında daha yoğun algılar? Konuşmuştuk. 1 numara hatırlarsanız tatlı, 2 numara tuzlu, 3 numara ekşi, 4 numara acıydı. O zaman Filiz 4 olacak. Hemen bakıyoruz. Ya Adana olacak ya Denizli olacak. Ayfer çikolata diyor. Ayfer 1 olacak. Evet, Adana ve Denizli aynen devam ediyor. Ayşe limonu. Limon ekşi. O zaman 3. Ayşe de 3 olduğuna göre cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi burnun görevlerinden biri değildir? A. Alınan havanın temizlenmesini sağlamak. Kesinlikle.
Vücut ısısının ayarlanmasını sağlamak. Garip. Vücut ısısıyla burun pek alakalı değil. Bekletelim. Alınan havanın ısıtılıp nemlendirilmesini kesinlikle sağlar biliyorsunuz. Kokunun algılanması zaten burnun görevi. Aynen dediğim gibi vücut ısısının ayarlanmasında burnun hiçbir etkisi yoktur, görevi değildir. Cevap B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. <clears throat> Koku alma sırasında meydana gelen olayların sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bakalım. 1. Uyarılar beynin koklama merkezine iletilir. 2. Kokular cisimlerden buharlaşarak ayrılır. Demek ki önce kokular bir cisimlerden ayrılsın. Bizim buruna gelecek. 2. En başta olabilir. Bir bakalım. Koku tanecikleri havaya karışarak sarı bölgedeki mukus sıvısında çözünür. Çözünen koku tanecikleri almaçları uyarır. Şimdi başlayalım. <clears throat> Kokular cisimlerden buharlaşarak ayrılır. 2 başta olacak. O zaman Bursa ve Denizli değil. Ya Adana ya Ceyhan. Buharlaşarak ayrıldıktan sonra bu koku tanecikleri havaya karışacak, sarı bölgedeki mukus sıvısında çözünecek. İkinci sıraya neyi koymamız lazım? 3'ü. O zaman cevap direkt çıkıyor. Ceyhan, bir kontrol edelim. Çözünen koku tanecikleri almaçları uyarır. Evet. Ve bir uyarılar beynin neresine gider? Koklama merkezine değerlendirilmek üzere gönderilir. Cevabımız C şıkkı. <coughs> Pardon. Yukarıdaki çizelgede verilen uyarılardan hangileri deri tarafından algılanır? Şimdi sıcaklık. Sıcaklığı deriyle algılayabilir miyiz? Evet, algılayabiliriz. Işık deriyle bir alakası yok. Ses, kulak değil mi? Deriyle alakası yok. Ağrı. Evet çocuklar, ağrıyı da ne yapabiliriz? Algılayabiliriz. O zaman 1 ve 4 olacak. Zaten 1 ve 4 oldu mu cevap direktmen ne yapıyor? Çıkıyor. Bir kontrol edelim. Koku burunla alakası var. Yumuşaklık deri, basınç deri, tat dil, sertlik tabii ki deri. Cevabımız C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor.
Derimizde bulunan duyu almaçları ile dokunma, basınç, ağrı, sıcak ve soğuk gibi duyular algılanır. Fakat derimizin her bölgesinde algılama duyusu aynı değildir. Bunun sebebi neydi hatırlarsanız her bölgemizdeki algılama duyusu aynı değildi. Çünkü her bölgesinde aynı oranda duyu almacımız yoktu, değil mi? Bakalım hangi şıkta vermiş bu bilgiyi? A. Derinin her bölgesinde aynı oranda renk. Renkle bizim işimiz yok, değil mi? Deride bulunan kıl köklerinin algılamayı engellemesi. Kıl kökleri derinin alt deride bulunur. Bu da alakalı bir durum değil. Derinin her bölgesinde aynı oranda duyu almacı bulunmaması. Evet, zaten aradığımız cevap buydu. Deriden beyine giden sinirlerin derinin belli bölgelerinde görev yapması. Çocuklar, sinirler vücudun her yerinde görev yapar. O yüzden cevabımız C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Dengeli beslenme ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sindirim sistemini olumlu yönde etkiler kesinlikle. Vücudun günlük enerji ihtiyacının karşılanması için dengeli beslenme önemlidir. Mutlaka. Dengeli beslenilmediğinde obezite oluşabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Çok doğru. Sadece protein ve vitamin içeren gıdaları tüketen bir kişi dengeli beslenmiş olur. Kesinlikle yanlış bir bilgi. Karbonhidrat, protein, yağ bütün besin gruplarından belirli oranlarda ne yapmamız lazım? Almamız lazım. Cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Bu sebeple beslenmemize dikkat etmemiz gerek. Kulak sağlığımızı korumak için hangilerini yapmamalıyız? Pardon, yapmalıyız. Ben yanlış okudum. 1. Kulağımızı temiz tutmak. Kesinlikle. 2. Kulağımızı soğuktan korumak. 3. Şiddetli seslerde kulak zarının patlamasını engellemek için ağzımızı açmak. Ki ağzımızı açarız ki östaki borusu sayesinde kulak basıncımız ne yapsın? Dengelensin. Cevap 3'ü de doğru. D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Bir göz şekli var. <clears throat> Yukarıdaki göz modelinde numaralandırılmış kısımların hangisinin işlevini yitirmesi sonucu kornea nakli gereklidir? Çocuklar, kornea neredeydi? Saydam tabakaydı, değil mi? Saydam tabaka olduğuna göre kornea nakli için saydam tabakadaki bir sıkıntı, bir rahatsızlık kornea nakline gerekir. Cevap A zaten çıktı.
Evet, hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.